Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Mersin Mayıs 2024 aylık namaz vakit programına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de aylık olarak paylaştığımız Mersin namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere anında tüm namaz vakitlerini aktarmaya çalışalım. Bakalım namaz vakitleri neymiş Mersin için. Mayıs 2024 Mersin Akdeniz'in en önemli şehirlerinden bir tanesi. Mayıs ayı geldi artık. Kurban Bayramı'na da az bir süre kaldı. 1 Mayıs 31 Mayıs tarihleri arasındaki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini bu videomuzda sizlerle takipçilerimiz için aktarmaya çalışacağız. İstediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için Mersin 2024 Mayıs tarihi için, ayı için videomuzu durdurabilirsiniz. Burada bir aylık program yer alıyor. Hepsi doğru veriler, hepsi güvenilir veriler. Bu verilere göre namaz vakitlerini, ezan vakitlerini bir planlama yapıyorsanız, ona göre bir program oluşturuyorsanız bu tabloyu, bu şablonu takip edebilirsiniz Mersin için. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.